Diyabet, insülin eksikliği veya insülin etkisindeki bozukluk nedeniyle vücudumuzda kan şekerinin yükseldiği, sürekli tıbbi bakım gerektiren kronik bir metabolizma hastalığıdır. Dünyada yaklaşık üç yüz altmış milyon insanın diyabetli olduğu tahmin edilmektedir. Ülkemizde ise bu rakam yaklaşık altı buçuk milyon civarındadır. Ee, ülkemizde yapılan çalışmalarda son on iki yılda diyabetin yaklaşık sıklığının iki katı arttığı gösterilmiştir. Yaklaşık toplumumuzda erişkin olarak yüz kişiden on dördünde diyabet, yaklaşık yüz kişinin yirmi sekizinde de prediyabet yani gizli şeker görülmektedir. Bu ikisini beraber ele aldığımızda toplumda yaklaşık beş kişiden ikisinde şeker ya da gizli şeker bulunmaktadır. Bu araştırmaların bize verdiği en önemli bilgilerden biri de bu hastaların yaklaşık yarısının hastalığının farkında olmamasıdır ve bunun farkında olmadan yaşamasıdır. Dünya Sağlık Örgütü de e, bu bilgilerden yola çıkarak dünyada da bu olayın böyle olduğu görüldüğünden dolayı kronik bir hastalık olan diyabetin salgın bir hastalık konumuna alınmasını sağlamıştır. Sanayileşme ve teknolojinin getirdiği olumsuzluklar, sağlıksız beslenme, hareketsiz bir yaşam, doğal gıdalardan uzak durma, zaman içerisinde obezite ve diyabet gibi sağlık sorunlarının ortaya çıkmasını sağlamıştır. Diyabetin başlıca tip bir ve tip iki olarak iki tipi vardır. Tip bir diyabet daha çok gençlerde görülmektedir. Burada pankreasta insülin üretmekle görevli olan beta hücrelerinin mutlak harabiyeti sonrası insülin eksikliği oluşmaktadır. Diğer tip ise tip iki diyabettir. Toplumda yaklaşık diyabetli hastaların yüzde doksanı bu grupta yer almaktadır. Burada insülin direnci ön plandadır. Burada vücudumuzda insülin hormonu bulunmakta fakat yeterli etki gösterememektedir. Bu hastalarda çok su içme, sık idrara gitme, ağız kuruluğu, gece idrara gitme, kilo kaybı, halsizlik, bulantı gibi şikayetler oluşmaktadır. Bu şikayeti olan hastaların muhakkak doktora gitmeleri gerekmektedir. Tanıyı kanda şeker düzeyine bakarak koymaktayız. En az sekiz on saatlik açlık sonrası sabah bakılan şekerimizin yüz yirmi altının üzerinde olması veya herhangi bir öğünden iki saat sonra bakılan tokluk kan şekerinin iki yüzün üzerinde olması diyabet tanısını koydurmaktadır. Diğer bir yöntem şeker yükleme testidir. Sabah aç karnına bakılan şeker düzeyinden sonra yetmiş beş gram şekerli su içirilir. Bundan iki saat sonra bakılan tokluk şekerinin iki yüzün üzerinde olması yine diyabet tanısını desteklemektedir. Bir diğer yöntem de hemoglobin A bir C dediğimiz üç aylık şeker ortalamasıdır. Ve standartize bir yöntemle bakılan hemoglobin A bir C'nin altı buçuğun üzerinde olması yine diyabet tanısını desteklemektedir.
Bu diyabet tanısını koyduktan sonra artık hastalarımızı bunun neden olacağı sağlık problemlerinden korumamız gerekmektedir. Bu sağlık sorunlarına bir göz atarsak, vücudumuzda büyük damarları tutarak e, özellikle kalp damar hastalıklarına, yani kalp krizine neden olabilir. Beyin damar hastalıklarına neden olarak felce neden olabilir. Ayak damarlarımızda tıkanıklığa neden olarak ayak kesilmesine kadar giden tabloları oluşturabilir. Küçük damarları da etkilemektedir. Özellikle gözde bu problemlere yol açarak görme kaybı oluşturabilir. Böbrek yetmezliğine, hemodiyalize ve böbrek nakline kadar giden bir sürece neden olabilmektedir. Diğer taraftan sinirleri de etkilemektedir. El ve ayak sinirlerinin etkilenmesi sonrasında el ve ayakta uyuşma, keçeleşme, ağrıya neden olabilmekte. İç organlarımızın sinirlerini etkileyerek çarpıntı, tansiyon düşüklüğü, ishal, kabızlık, idrar kaçırma ve cinsel problemlere neden olabilmektedir. Bu problemleri çözmek için diyabeti muhakkak tedavi etmemiz gerekmektedir. İlk tedavimiz beslenme ile başlamaktadır. Biz buna tıbbi beslenme tedavisi diyoruz. Hastanın boyuna, kilosuna ve hastalığına uygun olarak e, kalori hesabı yapılarak karbonhidrat, yağ ve protein oranları hesaplanarak sık sık ve az yemesi söylenerek hastanın beslenme tedavisi başlanır. Muhakkak suyu iki iki buçuk litre tüketmesi gerekmektedir. Diğer bir tedavi şekli de egzersizdir. Haftada en az beş gün, e, günde ortalama otuz dakika e, olarak e, orta tempoda yürüyüş önermekteyiz.